Tamam.
Evet aşkım.
Saldır oğlum.
Ağzı burnu tamamlandı.
Nasıl, güzel mi pasta?
Buranı mı yedi?
Babacığım, pastan güzel miydi oğlum? Beğendin mi?
Ne diyor mu?
Kız sen de nasıl kalktın?
Hayır, babası kışkırtıyor.
Ben de aklıma geldi bir yaşındayken.
Rahat olsun.
Tam bir yaşındaydı ama
Rahat ol ya. Kirlenmesi güzeldir, olmadı mı sen?
ben
Okyanusta oğlumla dalga geçiyor.
Yeter, çok yeme oğlum, yeter.
Yemeyeceğim ben. Tamam.
Karnın
Burada bir tane var ama ellenmedi.
O kişi benim
O bana özel verir.
Doydum.
Doydun mu? Süpersin babacığım.
Oğlum dökeceksin.
Yok ki ben çocuğa da.
He?
Sen
Yedirdim. Yemiyor.
Afiyet olsun oğlum. Bir bak bakayım buraya.
Teşekkür ederim.
Fatih. Babacığım bir bak. Afiyet olsun.
Çok güzel.